C S S'in belki de en önemli konularından, web sitelerini oluştururken kullanacağımız en önemli kodlardan bir tanesi float özelliği. Yani buna yüzdürme de diyorlar, kaydırma da diyorlar ama bunu bilmeyince herhangi bir arayüzde arayüzü C S S'e dönüştürmemiz oldukça zor olacak. Hemen bunun için örnek olarak ben birkaç tane site göstereceğim. Yani aslında çok bulamadım direkt istediğim siteyi ama pardon, Google'a niye girdiysek bir V bir Y diye bir site, hemen şöyle bakalım. Ee, günün fırsatlarına girelim. Direkt. Ee, bu değil miydi acaba? Şöyle. Evet, yeni sezonda vardı galiba, pardon. Şimdi yeni sezona giriyorum. Şimdi burada bakın şöyle bir mantık var. Bir fark ettiyseniz burada bir alan var. Şurada aşağı doğru gidiyor, bakın böyle iki iki gidiyor. Bu daha fazla olabilir. Hemen bakalım nasıl yapmışlar. Sağ tıklıyorum. Inspect with diyorum. Ve bakın li ile yapmışlar bunlar. Fark etmez. Li de yapsalar, başka bir şey de yapsalar. Bunları yan yana getirmek için bakın float özelliği vermişler. Ben bu float'u kaldırırsam bakın. Şimdi bunlar alt alta geldi. Bakın bir, iki böyle aşağı doğru gidiyor. İşte bu sitelerde kullanılan en kolay, yani en temel özellik. Bunu float'ta da yap, yapabiliriz daha sonra. Ben div'le de göstereceğim size. Nasıl yapıldığını anladıktan sonra sıkıntı yok. Yan yana dizebilmek için elemanları işte bu float özelliğini kullanmamız gerekiyor. Aslında bu kadar basit. Yani mantığı. Ama nerede nasıl kullanılacağını kavramamız gerekiyor. Eğer olayı kavrarsak ve div yapılarını iyi öğrenirsek aslında hiç de zor değil C S S. Her şeyin başına tabii olayları kafamızda oturtmamız gerekiyor. Şimdi ben bunu tekrar yenilediğimde burası yan yana gelecek divler. Mesela atıyorum bakın şöyle kaydırdım şimdilik. Bu şekilde, yani şu genişlikte bir, iki, üç tane koymak isterseniz şu toplam genişliği şöyle bir hemen alalım. Kaçmış mesela? Ee, üç yüz elli altı. Bu üç yüz elli altıymış. Total genişliğimiz ne kadar? Bakıyorum. İşte dokuz yüz altmış dört. Hemen hesaplayalım. üç yüz elli altı çarpı üç bin altmış sekiz. Eğer ben bunu bu şekilde yaparsam hayatta burası buraya sığmayacaktır. Ya buraya gelecek. Buraya gelirse de zaten genel genişliğimiz olacak. Aşağıya düşecek. O zaman demek ki bu genişlik üçlü için yeterli değil. O zaman ne yapabiliriz? Tekrar hesap makinesini açıp dokuz yüz elli altı bölü üç dersek bizim yapmamız gereken genişlik üç yüz on sekiz olacak. Yani şöyle üç yüz on sekizi ben şu şekilde yaparsam bundan bir, işte atıyorum iki, bir tane daha koyacağım. üç taneyi buraya sığdırıyor biliyor olacağım. İşte şimdi bunu yapacağız. Bunun nasıl yapıldığını hemen uygulamada görelim. Bunu kapatıyorum. <clears throat> Pardon. Şöyle mesela atıyorum bizim genişliğimiz genelde kullandığımız dokuz yüz yetmiş sekiz demiştik. Daha doğrusu dememiştik. Öyle bir şablon var. Daha sonra deriz. Şu anda demediysek. Şimdi gelelim hemen bir genişlik. Atıyorum üç yüz. Şöyle yapalım. dokuz yüz yetmiş sekiz demiştik. Hemen dokuz yüz yetmiş sekiz bölü üç diyorum. Şimdi bu tabi <clears throat> pardon arkadaşlar. Sabit bir sayı çıkmayabilir. Bir daha hesaplayalım. dokuz yüz yetmiş sekiz bölü üç. üç yüz yirmi altı. Yani ben bir kutu yapacağım şimdilik. Kontrol T'ye basıyorum. Buradan genişlik değerini üç yüz yirmi altı yapıyorum. Evet. Şimdi üç yüz yirmi altı yaparsam bakın şu şekilde bir, iki, üç. Ortadaki kutunun rengini değiştirelim. Şu anda bakın hiçbir boşluk yok. Biraz sıra sıra yapalım. Kademe kademe gidelim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi şu görüntüyü bir elde etmeye çalışalım. Bakalım. Şimdi biz normalde bunu yani şöyle yaparsak hiçbir şey yapmadığımızda böyle bir görüntü olacak. O float özelliğini vermezsek. Verdiğimizde bunları yan yana getirebilmemiz gerekiyor. Bakalım yapabileceğiz mi? Hemen oluşturalım. Geliyorum. File new diyorum. Buna hemen C S S float float özelliği diyelim. Hemen kaydediyorum. Buraya C S S float özelliği dedim ve kaydettim. Şimdi ne demiştik orada? üç tane div var demiştik. Div I D veya class fark etmez. Buraya ne diyelim? Mesela ürün diyelim oraya. Ürün. Ürün diyorum. I D ile yaptık. Şimdi bu birinci ürün buraya gelecek diyorum. Ve kaydettim bunu şöyle tekrar hızlıca. Bundan kopyaladım. <clears throat> Pardon. iki, üç. Buraya hemen geliyorum. İkinci ürün. Bakın hiçbir şeyin içine almadım şu an. Dikkat edin. Çok basit bir uygulama yapacağız. İkinci, buraya pardon, üçüncü yazacağız. Üçüncü. Evet, şu anda bir bakalım isterseniz. Adım adım gidelim. Firefox'la açıyorum. Baktığımızda birinci ürün, ikinci ürün, üçüncü ürün buraya gelecek şeklinde geldi. Şuradaki görüntüye benzer bir şey var mı? Kesinlikle yok. Hemen hatta şöyle yapalım. Burada arka planının da rengini şöyle koyu bir renk Şöyle bir renk yapayım ya. Koyu dediğimiz çok koyu olmadı ama çok da uğraşmamak adına şöyle bir renk olsun. Tamam. Şimdi bu arka plan rengini çünkü dokuz yüz altmış sekiz yapacağız ya buraya. Onu da yapmamız gerekiyor. Hemen ilk başta arka plandan başlayalım. Yani tabii bizim genişliğimiz dokuz yüz altmış sekiz olmayacak şu an için. Ama arka plan rengini en azından o renk olsun. Style diyorum. Type diyorum. Text C S S ve bunu oluşturdum. İlk başta ne demiş? Body'ye hemen kod bloğumuzu açıyoruz. Background color diyorum. Diyezle oradaki renk kodunu kopyalıyorum ve kaydedip bakıyorum hemen sayfama. Tamam. Rengi tutturduk. Sıkıntı yok. Şimdi şunları yapacağız. Ee, isterseniz bence biz şunu da yapalım arkadaşlar. Ama kafanız karışacak. Şimdi bence şöyle yapalım. İlk başta bunu oluşturalım. Sonra onu hemen bir sonraki uygulamada onu yapalım. Şimdi ne yapacağız? Ürünün bir tanesi kaçmış genişliği? F sekize basıyorum. üç yüz yirmi altıya üç yüz altmışmış. Hemen yapalım. Geliyorum. Bakın ürün isminde I D diyorum. Ürün süslü parantez İlk genişlik değeri width üç yüz yirmi altı piksel, height değeri üç yüz yetmiş piksel yazıyorum. Şu anda unuttum kaç olduğunu, hemen bir daha bakacağım. F sekize basıyorum. üç yüz yirmi altıya üç yüz altmışmış. Hemen geliyorum Dreamweaver'a. üç yüz yirmi altıya üç yüz altmışmış. Şimdi bakın dikkat edin. Ürün I D'li, yani I D'si ürün olan elemanları bu boyuta getir demek bu. Kaç tane var? bir, iki, üç. O zaman üçü de aynı I D'yi alabiliyorsa üçünü de yapmam gerekiyor. Aslında I D'lerde aynı isim verememiz gerekiyor. O zaman bunu class yapalım. Nokta ile yapıyorum. Buradakini de class yapıyorum. Class'la yapalım. Class'la değiştirdim. Hiç fark olmayacak arada. Tazele dediğimde bakın. Şimdi al, ne oldu? Şuradaki ilk görüntüyü elde etmiş olduk. Şöyle. Buradaki aşamayı beraber yaparsak. Hemen renklerine gelelim. Renk koduna geliyorum. Evet. Şuradan <coughs> pardon. Background color ve rengi oluşturduk. Hemen bakalım. Tazele diyorum. Bakın. Üçü de aynı renk. Ha, bir tanesini farklı renk yapmak istersek atıyorum ürün nokta farklı Farklı diyorum. Süslü parantez açıp kapatıyorum. Buraya background color deyip şuradaki açık mavi yapalım. Oradakinin önemi yok. Bakalım. Bir şey değişti mi? Değişmeyecek. Nasıl yapabiliriz bunu? Nokta şöyle refresh style diyelim. Gelmedi. Şuraya farklı diyorum. Çünkü bu da farklı buraya geldi. Birinciye değil tabii ki. Bunları anlatmıştık daha önce zannedersem. Ctrl S ile kaydediyorum. Evet, bakın bir, iki, üç. Üçüncüsü farklı oldu. Hiç önemli değil. Biz burada genişliği her birine hızlıca değiştirdiğimizde bu da aynı şekilde değişecek. üç, yani ikinci sıradaki farklı olan da değişecek. Şimdi esas konumuza geldik. Biz bunları üç tane elemanı bu şekilde alt alta koyduk. Bunu başardık. Sıkıntı yok. Yan yana nasıl koyacağız? Yani bunu buraya getireceğim. Bunu da buraya getireceğim. İlk başta bu uygulamayı yapalım. Bunu yapabilmek için bu ürün divine, yani şunu renk, farklı renkli kafanız karıştırmazsak şuradaki alana işte öğrendiğimiz float, bakın float ne demiştik? Left, right, none demiştik. Left diyorum. Bu da left veya right fark etmiyor ama genel kullanımı left. Left'teki soldan doğru çünkü kodlama başladığı için left diyorum. Bakın şimdi bu, sonra bu, sonra da bu gelecek. Bunun sırası zaten böyle aşağı doğru böyle olduğu için sayfayı tazeliyorum. Bakın bir, iki, üç tane eleman yan yana geldi. Ortada niye olmadı? Bunların ortada olabilmesi için işte bu üçünü birden kaplayacak, kapsayacak bir alan olması gerekiyordu. Yani şu gri alan gibi. Böyle bir alan yapmadık biz. Bizim normalde alanımız dokuz yüz yetmiş sekiz şuradaki alan. Dikkat ederseniz. Bakın dokuz yüz yetmiş sekiz ama bizim tarayıcımızın genişliği bakın gidiyor. Yani bin küsürlere doğru gidiyor. Eğer biz buradaki tarayıcıyı dokuz yüz yetmiş yapar, dokuz yüz yetmiş sekiz yaparsak, yani şöyle genişliğini azaltırsam bakın şöyle yapalım. Evet, şu anda bakın buradaki genişlik dokuz yüz seksen, dokuz yüz gidiyor. Yani bu genişliği sağladığı zaman bu şekilde gözükecek. Ama gene tam ortada değil. Yani bunun tam o şekilde olmasını istiyorsak, yani şuradaki gibi olmasını istiyorsak o zaman ne yapacağız? Bunları bir kutunun içine alacağız. Onu da bence bir sonraki derste yapalım. Şöyle yani bir sonraki derste onu yapalım ama ondan önce de mesela bunun altına ekstra başka bir şeyler eklemeyi de göstereceğim. Zaten o kutu modelini aldıktan sonra, yani o kutuları iç içe almayı gösterdikten sonra bunu daha da iyi anlamış olacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.